Bağdatlı çocuğun çığlığı meydanlarda, öfke dolu bir haykırış, bir taş, bir ateş. Ki hıncımız yanan çocukların acısı kadar büyük. Kim yaktı Bağdatlı bebeleri böyle? Hangi alçak çıkarları için yüksek teknolojiyle yaktılar, yıktılar, bombaladılar? Biliyoruz, biliyoruz. Suç kesin. Suçlu malum. Emperyalizm. Gereği düşünüldü. Gereği düşünüldü. İyi halsiz katillere adil olmaktır en büyük ceza. Bağdat'ta yanan çocukların acısı kadar acımasız olacağız bu kovboylara. Bağdat'ta yananların ahı kadar adaletli olacağız. Geçit yok.
fetö gibi örgütlerin sahipleri de bu emperyal devletler, emperyal devletlerin sahipleri de küresel sömürgeciler.
Geçit yok. Geçit yok.
E kardeşim peki biz bunlarla nasıl dost ve müttefik oluyoruz be yahu? Niye hala NATO'dayız? on iki Mart gibi bir darbe yapılmış bu ülkede. on iki Eylül gibi bir darbe yapılmış. yirmi sekiz Şubat, işte on beş Temmuz, bunların hepsinin altını açıp baktığınızda Amerikancı generalleri görürsünüz. Veya fetö gibi örgütleri görürsünüz. Bu NATO'cuların hedefi belli, küresel sermayenin istediği şekilde tüm dünyayı parsellemek, bölmek, parçalamak. Bir gün bölerler, bir gün parçalarlar, bir gün başka bir şey yaparlar. Bunun farkında olmayan bir halk, zincirleri olmasa da köle olmak zorundadır. Köle olmaya devam eder. Köle mi olmak istiyorsun? Emperyallerle dost ve müttefikiz deyip onun, onun verdiği sana zorla dikte ettiği ekonomiyi uygularsın, ekonomik politikaları uygularsın. Ülkemiz yangın yeri diyorduk ya hep. Şimdi gerçekten ülkemiz yangın yerine çevrildi. Ciğerlerimiz yanıyor. Öyle söyler insanlar, öyle söylüyorlar. Ama kimin ne kadar umurunda o da bilinmez. Bursa'da çıkan yangında FETÖ'cülükten, ordudan atılan bir askerin, eski askerin ormanı yaktığı belgelendi. Görüntüleri var, yakalandı. Şimdi cezaevine atıldı, tutuklandı. Bu bir sabotaj. İnsan eliyle olmadıktan sonra böyle yangınların olması da mümkün değil pek o kadar.
Kimdir fetö? fetö yıllarca Amerikan gizli servisi C I A tarafından beslenen, bu ülkenin en kritik noktalarına yerleştirilen bu adamların tamamı aslında bu komünizme karşı mücadele derneklerinden çıkmıştır. Ve C I A, M I altı, Mossad bunları çok rahat kullanmıştır. Bugün de kullanmaktadır. Pek çok tarikatın, pek çok kurumun, kuruluşun onlara hizmet ettiğini de biliyoruz. Fonlanıyorlar bir şekilde. Bu fonlamalarla da her yere sızıyorlar. E arkalarında C I A gibi bir güç de olduğunda bu sızma işleri çok daha rahat ve kolay oluyor. Devletin en kritik noktalarına da girmiş durumdaydılar. Şimdi çıktılar mı? Bence çıkmadılar. Bu yangınların sebepleri fetö gibi Amerikan patentli, İngiliz patentli işbirlikçilerin bu devleti, bu ülkeyi bölüp parçalama amaçlarından geçmektedir. Tarihte on iki Mart darbesini gördük. Amerikancıydı, Amerikancı generaller yapmıştı. on iki Eylül darbesini gördük. Kenan Paşa Amerika'nın bir numaralı has adamıydı. Gelin görün ki bizim milletimiz onun anayasasına alkışlarla ve yüzde doksanlık bir destekle, aşağı yukarı yüzde doksanlık bir destekle Amerikancı, NATO'cu bir general olan Kenan Evren'in anayasasını şakşaklayarak, alkışlayarak kabul etmişti. Ve o anayasadan sonra işte Özallar geldi, işte Tansu Çillerler geldi, işte Kemal Dervişler geldi. İktidar sağ veya sol hiç fark etmedi. Yapılacak olanlar belliydi. Amerika'nın dayatmış olduğu ekonomik programlar ve özelleştirmeler ve devletin küçülmesi ve devletin aslında yok olması ve ulus devlete düşmanlık hortladı. Ve bugün bu yangınların ana ve temel nedeni bu ülkedeki ulus devletin yok edilerek federatif küçük şehir devletlerine döndürülmesi, tıpkı Suriye'de yapmak istedikleri gibi ki yapacaklar. Suriye'yi dörde bölecekler. Türkiye'yi kaça bölerler bilmiyoruz. İran'a güçleri yetmedi, yetmeyecektir diye düşünüyorum. Yeterse eğer ona da güçleri, bölgede çok daha farklı gelişmeler olacaktır. Çok daha büyük vahşetler olacaktır. Ve bu yangınları çıkartan FETÖ'cüler Amerikan ajanı olduğuna göre, C I A'ye hizmet ettiklerine göre Amerika bizim dostumuz mudur? Amerika'nın niye bu ülkede halen bir sürü üssü var? Amerika'ya niye hala dost ve müttefik deniliyor?
Niçin Amerika ile sürekli iyi ilişkiler kurmaya çalışılıyor? Yahu on yıllardır Cumhuriyet kurulduğu dönemden bu yana emperyalistlerin hiçbir tanesi Türkiye ile dost olamaz. Türkiye ulus bir devlettir. Anadolu halkı emperyalistleri denize dökmüş bir millettir. Ve özünde, sağcısında, solcusunda, hepsinde bir anti-emperyalist duygu vardır. Bu durum bu halkın kılcal damarlarına yerleşmiştir. Ancak ihanetçiler yok mudur? Elbette vardır. Sakarya Meydan Muharebesi'nde neredeyse ordunun yarısı asker kaçağı olmuştu. E, Kuvayi İnzibatiye kimlerden kurulmuştu? E, bu milletin içinde ihanetçiler hep vardı, hep olacaktır. Ve bu ihanetçiler kimi zaman fetö kimliğiyle, kimi zaman başka kimliklerle, tarikatçılıkla, farklı farklı kılıklara bürünerek insanları bölmeye, parçalamaya ve ülkeyi de birbirine düşürerek kaos yaratmaya çalışırlar. Çünkü emperyalistler böyle istiyor. Ve böyle isteyen emperyalistlerin kurmuş olduğu NATO'da ne işimiz var? Böyle isteyen, bu ülkeyi bölüp parçalamak isteyen emperyalistlerin Birleşmiş Milletler'inde ne işimiz var? Hiçbir üçüncü dünya ülkesinin ne NATO'da ne de Birleşmiş Milletler'de ne de farklı bir kurumda, kuruluşta milli çıkarlarını koruyabildiğini göremeyiz. Sadece onlar asker verirler, üs verirler ve madenlerini, yeraltı, yerüstü kaynaklarını bu emperyalistler bu sayede gelirler, istedikleri gibi sömürüp giderler. Paraları götürürler. Paralar yurt içinde de kalmaz. Kazandıkları kaz- kazandıkları paraların tamamını da yurt dışına götürürler. Onlara vergi olmaz. Çünkü onlar için özgürlük demek, hani dünyanın her tarafına özgürlük götürüyorlar ya, onların sermayelerinin çok rahat bir şekilde vergi vermeden tüm dünyayı dolaşabilmesi demektir. Bakmayın dillerindeki o özgürlük laflarına. Bakmayın Daron'un, Rifkin'in, işte bu yeni bir yetme bir tane daha var. Demirtaş. Soyadı Demirtaş. Demirtaş gibi adamların, burjuvazinin iktisatçılarının söylemlerine. Bakmayın Kemal Dervişlerin devamı olan Ali Babacanlara, Mehmet Şimşeklere. Bu adamların hepsi bu ülkenin batması için, devletçiliğin, devletin bitmesi için devletin tüm kurumlarını yok etmişlerdir.
Devletin tüm iktisadi teşekküllerini yok etmişlerdir. E şimdi fetö orman yakıyor. FETÖ'nün sahibi kim? Amerika. FETÖ'cüler kimler? İhanetçiler. E peki biz hala, biz hala Türkiye Cumhuriyeti olarak bölünmeden, parçalanmadan bir arada durmak istiyorsak eğer, güçlü bir devlet olmak istiyorsak eğer, bu ülkede yoksulluğu bitirmek istiyorsak eğer, hem yeraltı hem yerüstü hem de iş gücü kaynaklarımızı emperyal şirketlerin sömürüp götürmesine nasıl izin veriyoruz? Neden izin veriyoruz? Neden bunları kovmuyoruz? Neden biz hala NATO'dayız? Neden biz Birleşmiş Milletler'in peşinde dolaşıyoruz? Neden kardeşim? Bu ülke kendi kendine yetebilen yedi ülkeden bir tanesiydi dünyada. Şimdi buğday ithal, et ithal, hayvancılık bitmiş, tarım bitmiş. E bugün buna karşı nasıl önlemler almak gerekir? Yerel yöneticiler var, önlem alanlar. Bu geleceği görenler, yerel yöneticiler var. İşte Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın gibi insanlar tarımı ve hayvancılığı destekleyerek aynı zamanda su kaynaklarını da doğru kullanmayı, doğru bir şekilde yönetmeyi becererek Kocaeli'de bir şeyler yapılıyor. Ama tüm Türkiye böyle değil. O nedenle merkezi hükümetin de bu işe, bu işlere böyle bakması lazım. Madem ki FETÖ'cüler bu memleketin düşmanı, ki öyle, e bunun sahibi de bu memleketin düşmanıdır kardeşim. Bugün Suriye'de yaptıklarını yarın Türkiye'de yapmak isteyecekler ki altyapısını oluşturuyorlar. Suriye bir mihenk taşıydı. Yarın Türkiye'de de aynı şey olacak. Peki iti yakalıyorsun, sahibini sorgulamıyorsun. Bu böyle olmaz, olmamalı. Dolayısıyla A B D, İngiltere, Fransa, Almanya emperyal sömürgecilerden Anadolu'yu temizlemeliyiz. Onların şirketlerini ve onlarla işbirliği yapan şirketlerin vergi vermeden bu ülkenin tüm kaynaklarını alıp götürmelerine izin vermemeliyiz. Bunu yaptığımız sürece ne cari açık kapanır, ne Türkiye'de üretim yeniden modellenir, İthalata dayalı üretimden kopamayız ve dolayısıyla da ekonomi düzelmez. Demirtaş gibi heriflerin, o iktisatçı Demirtaş'tan bahsediyorum. Sözüm ona iktisatçı bunlar. Daronların, Rifkinlerin, bunlar sermayenin, küresel sermayenin iktisatçılarıdır ve sözcüleridir. Halktan yanaymış gibi görünürler, özgürlükten bahsederler falan ama esasında bahsettikleri özgürlük sermayenin, küresel sermayenin özgürlüğüdür. Sömürmeye gittikleri devletlerin tüm kaynaklarını kullanarak vergi vermeden ve istedikleri zamanda o bölgeden çıkartıp paralarını güvenli bir şekilde başka bir yere yatırıma dönüştürmelidir. O nerede kar varsa oraya sermayesini götürebilmelidir. İşte özgürlük dedikleri şey Daron'un, Rifkin'in, Demirtaş'ın budur kardeşim. Halkın özgürlüğünden bahsedilmez. Halkın köle olma hakkı gibi diyebiliriz ona. Yani halk kendi isteğiyle köleliğe rıza gösterir, rıza üretirler. fetö gibi ihanetçi yapılar da bu devletin her noktasına sızarlar, dibine dinamiti koyarlar. İşte Amerika'nın önerdiği o özelleştirme politikaları, o tarımı ve hayvancılığı bitirme politikaları uygulanır. Bir gün hayvancılık yapın, tarım yapın derler. Ertesi gün montaj sanayi olsun derler. Ertesi gün başka bir şey söylerler. Seni her geçen gün farklı kulvarlarda, farklı şekillerde oyalarlar. Ama sen hep gerilersin kardeşim, hep yoksullaşırsın. Ama ülkenin tüm zenginlikleri de bu küresel sömürgecilerin şirketlerine akar. E bu da fetö gibi örgütlerin sahipleri de bu emperyal devletler, emperyal devletlerin sahipleri de küresel sömürgeciler. E kardeşim peki biz bunlarla nasıl dost ve müttefik oluyoruz be yahu? Niye hala NATO'dayız? on iki Mart gibi bir darbe yapılmış bu ülkede. on iki Eylül gibi bir darbe yapılmış. yirmi sekiz Şubat, işte on beş Temmuz, bunların hepsinin altını açıp baktığınızda Amerikancı generalleri görürsünüz. Veya fetö gibi örgütleri görürsünüz. Bu NATO'cuların hedefi belli, küresel sermayenin istediği şekilde tüm dünyayı parsellemek, bölmek, parçalamak. Bir gün bölerler, bir gün parçalarlar, bir gün başka bir şey yaparlar. Bunun farkında olmayan bir halk, zincirleri olmasa da köle olmak zorundadır. Köle olmaya devam eder. Köle mi olmak istiyorsun? Emperyallerle dost ve müttefikiz deyip onun, onun verdiği sana zorla Dikte ettiği ekonomiyi uygularsın, ekonomik politikaları uygularsın. Ve onların dışarıdan buradan gidip de orada yetiştirdikleri iktisatçıları getirip ekonominin başına koyarsın kardeşim. Adam Batman'dan çıkmış, gitmiş İngiltere'de okumuş, orada yetiştirmişler herifi, göndermişler Türkiye'ye tıpkı Kemal Derviş gibi. Ondan sonra e bunlar Türkiye'de ekonomiyi kurtaracaklar. Neyi kurtardılar yahu? Kemal Derviş Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin temeline en büyük dinamiti koydu. En büyük darbeyi o yaptı. Kenan Evren'in bile yaptığı darbe, darbe on iki Mart bile bu kadar büyük değildi. Bu kadar zarar vermedi. Ama Kemal Derviş ve Özal'lardı, işte Tansu Çiller'di, işte Ali Babacan'dı. Bu adamlar, bu adamlar Türkiye'yi yıktılar ve bugün bu yıkıntının içerisinden yeni bir şey ortaya çıkartmak gerekiyor. Bunun da tek yolu emperyal şirketleri ve onların askeri gücü olan NATO'yu ve onların üslerini bu ülkeden def etmektir. Ve onların ajanlarını da teker teker bulup onların da cezasını vermektir kardeşim. Bu orman yangınları zaten memleket yanıyordu onlar sayesinde, şimdi gerçekten yanıyor. Bu orman yangınları bu emperyalist sömürgecilerin eseridir ki Anadolu boydan boya onların almış olduğu maden ruhsatlarının onları hayata geçirme planlarından başka bir şey de değildir. Yanmış ormanı insanlar nasıl savunacaklar? Bir kısmını diyecekler ki fidan yapıyoruz ama diğer kısımda bir bakacaksınız enerji santralleri yükselecek, bir bakacaksınız maden tesisleri kurulacak. Vahşi bir madencilikle, siyanürle altın çıkartmak gibi bir teknikle Türkiye'ye en büyük kötülüğü yapanlar, bu emperyal şirketler bu ülkeden def edilmelidir. Böyle madencilik de olmaz. Ya göz göre göre hiç vergi vermeden bu ülkenin altındaki tüm zenginlikleri alıp götürme hakkını nereden elde ediyorlar? Nereden buluyorlar? Yazık oluyor bu memlekete. Bu memleketin sadece ormanları değil, bu sefer memleket gerçekten yanıyor. Ve kurtuluşun tek yolu bu emperyal şirketleri, NATO'yu ve Amerikan üslerini derhal Anadolu'dan atmaktır. Bunu bilirim, bunu söylerim.